Şimdi bir videoya doğru gelin gençler. Sizinle birlikte sevgililerle oynayacağız. Çok sevgili biliyorum Brawl Stars'ta ama arkadaşlar e, hepsini yapamam. Niye? İlk önce Piper Rico ile başlıyoruz. Piper'la başlayalım. Var normal Piper'la başlayalım da arkadaşlar. Şimdi şey olsun, neydi o? Şimdi normal Piper'la başlayalım da. Piper'la Rico yani pembe Piper'la Rico değil ya arkadaşlar. O yüzden <laughs> Piper'la Rico yapalım. Sevgililer gameplay arkadaşlar. Rico ile Piper, bir de Bibi Bibi ama Bibi Crow yok ki bende. <coughs> Arkadaşlar bir sürü bildiğim sevgili var. Ama tabii ki de hepsini yapamam. Neden? Çünkü beleş. Neden? Çünkü arkadaşlar e, hepsini yaparsam video çok uzar. Video çok uzarsa daha video şey bir sürü zaman olur arkadaşlar. O yüzden sadece aldım seni Sprout. Alamadım mı? Ala, ala, alamadım. Pusarak alırım seni belki. Pusarak vurayım alayım belki. Oo, Edgar'ı iyi aldım ama ya. Edgar da şu sıralar iyi alıyor. Ortaya geldik. Şuraya pusarak alabilir miyim şunları? Hayır. Abi o Sprout da fena ha. Ay lan tek atıyordu. Çalılar gitti. Duvar var. Anam lan yanlışla anam. Anam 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 anam. Arkadaşlar Piper. Burası nerede? Evet arkadaşlar şimdi Rico yapalım biliyorsunuz. Piper Rico sevgilileri. Rico neredesin oğlum? Rico. Rico nerede? Rico kaç seviyeydi benim? Ya seviyeye göre yapıyorum. Rico. Rico. Rico Manko. Ne alakalı bu? Arkadaşlar Colt'la Shelly'yi de yapayım. Şimdi normalde Bibi ile Crow'u da yapacaktım ama Crow bende yok. Aslında şöyle yaparım. Normal maça girmem. D M mağarasında Crow şey yaparım. Tamam öyle olsun. Bir de Colt'la Shelly'yi yapayım. Tamamdır. Yani üç tane sevgililerle geçiniriz. Oy gel lan. Oğlum ya dur lan iyi.
Ya, öf ya, öldüm. Piper ve Rico sevgilileri böyleydi arkadaşlar. Şimdi diğer sevgililer Bibi Crow. Crow deneyeceğiz arkadaşlar. Çünkü Crow bende yok. Ama Bibi ile gerçek maçta oynayacağız. Heh, şurada. Öylesine sevgililer gameplay yapayım dedim. <laughs> İyi yapmış mı? İyi yapmışım yani bence. Kendi kararıma göre. Ya Jesse ya. Sen de sinir olmaya başladım. Normalde olmuyordum. Ananı. Öldüm. Neyse bari Crow'da eksi yemeyeceğiz. Neden? Çünkü Crow deneme mağarasında yapacağım. Çünkü bende Crow yok. Nın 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 nın. Neyse Crow neredesin oğlum ya? Bibi ile Crow da böyle gidecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi e, Crow'u deneme mağarasında deniyoruz. Neden? Çünkü Bibi ile Crow'u yapamadım. Çünkü bende Crow yok. Dın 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 dın. Ben de Crow olsaydı arkadaşlar yapardım Bibi ile Crow'u. Ama ben de Crow olmadığı için Crow'da deneme mağarasında yaptım. Ve evet arkadaşlar Bibi ile Crow sevgilisi de bitti. Şimdi en son sevgililerimiz Colt'la Shelly. Colt neredesin? Var. Evet arkadaşlar şu anda benim eksi yememem lazım. <laughs> Benim arkadaşlar yani iki sevgiliden de zararlı çıktı. Piper Rico bayağı bir zararlı. Hele de Crow'la Bibi çok zararlı değil çünkü Crow'la oynamadım. Neden? Çünkü bende Crow yoktu. Crow'u denedim sadece arkadaşlar. Colt'la Shelly de son sevgilimiz. İnşallah bunlardan bir zarar çıkmaz yani. Çıkmaz değil mi Colt? Vallahi senin oyunun. Colt vallahi senin oyunun dedi arkadaşlar. Yani ben iyi oynarsam zarar çıkmayacakmış. Hadi bakalım. Ben kötü oynuyorum herhalde. Anam tek yiyordum lan. Benden de tek yenilmez ki ya. Ama sekiz buçuk yani doğru.
Ana bunu da dıkayım. Emre'nin gibi. O Penny'yi yakalamadan şu yükü almamız lazım. Çünkü arkadaşlar o Penny bir ölüm. Hatta o Penny öldü mü lan? O Penny miydi o? Ne ne bilmiyorum ama beleş yük aldım. Wi-Fi. La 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 Wi-Fi. Yapma bak. Yapma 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 yapma. Kod bak senin hakkını alırım. Anam la. Nani nani ultisi kullanırken iyi yapamadık arkadaşlar. Nani nani aklını alırım. Nani aklını alırım. Ama internet kastı bana ne ya. Hadi hadi hadi. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Ne oluyor lan? Sınırsız mermi yaptım ben de Wi-Fi kasarken. Wi-Fi kasarken en iyi taktik. Bu arkadaşlar, sınırsız mermi derken öldürdü zaten. Adam be. Neyse bari karlı çıktık Colt. Şimdi senin sevgilin nasıl yapacak? İyi oynarsan. Ya bu da Colt iyi oynarsan tapmış yani. Senin sevgilinin gücü de önemli. Neyse arkadaşlar, son sevgililer Shelly. Çünkü videoları on dakika yapmayacağım. Ve şu anda video yedi dakika otuz beş saniye. O yüzden hı, bu maç son maç olsun. Sevgililer gameplay'de. Al al gel. Bul yemedi mi bul? Yemedi mi? Yemedi mi bul? Aslında istese bul beni öldürür. Var ya cidden. Oraya pusacak, ben oraya geleceğim. Sonra öldüreceğim ya da başka birisi. Evet anladım. Anladım bunun taktiği. Anladım. Pa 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 pa. Ultim dolu. Sen şimdi ne yapacaksın? Kendinin ultisi pistir he. Pis burundur bak. Ama boşa ulti attım ya. Zaten o ölmezdi ki yani ultiyle. Öyle bir buldu yani o. Ta o yük alabilir miyim? Teşekkürler al dediğin için. Arkadaşlar o Ems al dedi normalde. Neden? Çünkü o Ems beni... Var garlı çıktık. En garlı çıktığımız Colt ve Shelly. Sonrasında da Bibi ve Crow. Sonrasında da Piper'la Rico. Zaten tartışılmaz arkadaşlar. Hadi bay bay, görüşürüz.